Oha.
Kalbini canlı canlı çıkarıp
Oha, aha.
sonrasında
Bir şey gidiyor.
Sonrasında kafasını kesip piramitten aşağı atıyorlar.
Allah Allah.
Evet.
Oradan kanları aşağı aşağı akıyor herhalde.
Kanları aşağı aşağı akıyor.
<laughs> Aşağı aşağı.
Ve burada insanlar kendi isteğiyle kurban oluyor. Çünkü kendi tanrıları için bir onurmuş gibi seve seve kurban oluyorlar.
Allah Allah. Ha. Seve seve ölürüm senin için diyor yani.
Evet, seve seve.
Vay anasını be. Kaldı mı böyle aşklar? Bura bu ne kanka?
Kanka kaktüs meyvesi diyorlar buna.
Hı.
Şimdi deneyip tadına bakacağız.
Görmüş olduğunuz meyve
İnşallah ölmeyiz.
Evet Furkan hocam, ne düşünüyorsunuz burada?
1200 yıl önce tohumlarını buraya eken Aztekler bizlere mükemmel nimetler bırakmıştı.
Ejderha meyvesi gibi lan bu.
Kanka bu ne oğlum?
Oha.
Kanka incire
İncir gibi ya. Nasıl tadı? First inspiration.
Çekirdekli kanka, çok güzel.
Hadi. Free kaktüs.
Zehirlenir miyiz? Kanka hiçbir şey olmaz, 10 numara.
Kaktüs kaktüs.
Meyve.
Ben de.
Hiçbir şey olmaz.
<laughs> Sırayla kaktüs dön. Agalarla kaktüs dönmece.
Furkan onu acil at kanka.
Niye? Covid free. Bu kalıntılar piramitlerin yanlarında yaşayan, buradan alabildiğince uzağa doğru, oradan geldik tabii, şuradan ileriye doğru geldik. Şurada piramidin kafası görünüyor. Burası piramidin etrafında olan
Merhaba. Şu anda 3 kilometrelik parkurumuzun yaklaşık 1.2 kilometresini tamamladık. 2.8 kilometrelik bir yolumuz kaldı. Tahmini. Evet. Görüyorsun Azteklerden kalma bir yam. Yam yam. Bu yamyamı
Bunu kurban edin. Bunu kurban edin.
Kurban etmeye gidiyoruz. Canlı canlı obsidyenden kalbini söküp kalbi dışarıda atarken kafasını kesip aşağıya kanını akıtacağız. Ne diyordum ben? Sularınızı idareli kullanın diyordum çünkü daha yolumuz uzun. Söz sende şef.
Yes şef. Evet, Furkan'dan aldığımız haberlere göre şu an son durum böyle. İlerleyince büyük piramitlerde görüşürüz.
I fall in love too fast. I fall in love too terribly hard for love to ever last.
Görünmüyor.
Burası bayağı kalabalıklaşmaya başladı. Bugün hava güzel olduğu için herkes gelmiş.
Too fast. I fall.
Ben Melis. 20 gündür Meksika'yı keşfeden bir insanım. Ömer'le beraber durmadan geziyoruz. Şu anda da piramitlerdeyiz.
Aynen. Gez gez bitmiyor. Bu ne ya? Bu başta bahsettiğim kalıntı evler burada da var. Bunlar büyük piramitlerin yanlarında kalan kalıntı konutlar sanırım. Çok olabildiğince büyük bir arazi burası. Burayı nasıl yapmışlar hala anlamadım ama. Bir sürü insan şurada fotoğraf çekiniyor. Oradan güzel poz var sanırım. Ta şu piramidin arkasındaki yoldan geldik. O videonun başında ilk görünen piramit o piramit. Şimdi onun arkasına geldik. Arkasında bir piramit daha var.
Keser. Kanka şundan 2-3 fırt bir şeyler çal. <laughs> Sonra bumbala saniye diye girelim.
Sonra hep beraber girelim.
İstek şarkı var mı? İstek şarkı var mı?
Şey mi dostum?
Leylim ley. Şey.
Sana değer. Değdi hadi.
Leylim neyi söyleyemem.
Hadi hadi. Hadi hadi.
Şey diyor, damat alayı çalsana. Dın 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 dın.
Hadi alkış.
Hadi başlayalım artık.
Bu arada şöyle bir şey var. Burada alkışlayınca yankılanıyor diye biliyorum.
Evet, öyle bir şey var, onu yapmamız lazım.
Hadi ya. Aa, alkışlayalım.
O zaman hadi başlıyoruz.
Bir şakşaklayalım. Sorry.
Ama dibinde kanka.
Sorry.
Evet arkadaşlar.
Bir anda squat. Bu piramidi de geçtik. Şimdi ilerliyoruz.
何？お前はもう死んでいる。
Burada Buda'yı gördük.
Oğlum soymayın lan.
Buda'nın müdavimlerini bulduk.
Buda.
Tamam, çok güzel. Güzel. Şimdi bu merdiven <clears throat> şu tepede. Şurada. Bu merdivenden böyle insanların kafalarını, yukarıdan kafalarını kesiyorlarmış. Oradan kanları akıyormuş. Yani böyle bir olay. 20 bin kişi falan öldürülüyormuş günde yani. O kadar fazla. Şimdi tepedeyiz. Buradan geniş manzara alıyoruz. Arkadaki piramit. Bunun arkasından geldik. Buradan böyle yürüdük, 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 yürüdük. Buraya geldik. Şurada fotoğraf çekindik bayağı. Burası büyük olan. Buradan da böyle yol. Buradan çıkışa doğru gidiyoruz. Enteresan. Buradan aşağı iniyorsun. İçeriye giriş yok ama. Şuradan aşağıdan yollar var, tüneller var, aşağıdan giriyor falan. Şuradan şuraya bağlanıyor, buradan böyle. Tünel var aşağıdan. Girişler hep aşağıdan oluyor. Bayağı gezdik. Bayağı da fotoğraf çekindik. Güzel bir gündü yani.
Burada oturmaya devam etmek istiyorum. Güzel bayağı.